Hayırlı pazarlar değerli dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi Borsa İstanbul tarafından bakacak olursak şöyle haftalık bir görünüm mevcut. Bunu günlüğe çevirirsem eğer günlükte bu şekilde bir trend mevcut. Buradan 20, 50 ve 200 günlük ortalamaları açarsak turuncu 200 günlük ortalamalar, yeşil 20 günlük ortalama, kahverengi ise 50 günlük ortalama değerli dostlar. Şimdi burada 50 ve 20 günlük ortalamanın üstünde zaten şurada 10.922 kapanış yaptı Cuma günü. 200 günlük ortalamadan Ekim ayında sekmişti yukarı yönlü. Şu an için kritik bölge. Şurada bir minör trendimiz var. Şöyle 4 saatlikte bakacak olursak. Yani buradan bir yukarı yönlü hareket 10.900 üstü, yani şurada 11.000 üstünde kapanışlar bizi heyecanlandırır arkadaşlar. Şimdi burada tekrar günlüğe bakacak olursak günlükte de bence şu 11.000'li seviyelerin üstüne atarsak biraz daha rahatlarız arkadaşlar. Şöyle bakacak olursak yani 11.000 şu seviyelerin üstü bizi biraz daha rahatlatır. Buradan artık gitmesi gerekiyor dostlar. Şimdi dolar bazlı baktığımız zaman da dolar bazlı da 253 dolar seviyesindeyiz. Buradan da artık yukarı yönlü hareket gelmesi gerekiyor. Şu bölgeler. Yani 245 dolar zaten güçlü destek bölgesi. Şu bölge 245 dolar güçlü destek bölgesi ama işte önümüzdeki hafta artık yukarı yönlü hareket etmesi gerekiyor Borsa İstanbul'un. Şimdi biraz hisselere bakalım. Europower hissesinde durum nedir? Europower'da yine burada 20, 50 ve 200 günlük ortalamanın üzerinde arkadaşlar. Şuradan bir trend çizersek yani şu düşen trendin üstünde kapanış yaptı Cuma günü. Burada bir geri dönüş var. Buradan tekrar yukarı yönlü hareket bekliyorum arkadaşlar. Tekrar 38'lere doğru bir hareket gerçekleşebilir. Yani şurada da 30 lira şurası stop noktanız olabilir eğer pazartesi alacaksanız. Buradan alırsınız, aşağı düşerse zaten Altında kapanışta %2 ile %3 ile stop olabilirsiniz arkadaşlar. Gelelim Pegasus'a. Pegasus bir türlü uçamadı maalesef. Ortalamalarında altında. Şu bölge 200'lü seviyeler artık güçlü destek bölgesi olması lazım. Bu bölgelerden bir çanak yapma eğilimi olabilir. Şu şekilde bir çanak Pegasus'ta olabilir arkadaşlar ama şu bölgeler Pegasus için kritik yerler, 200 güçlü destek bölgemiz. Buradan da alacak olursanız eğer yani %3, %4'lük bir stopla işlem açılabilir arkadaşlar ama ortalamaların altında. Bu tarz hisselere ben çok girmiyorum. Şimdi ARES'e bakalım. ARES'e bu ortalamaların üstünde şurada güzel bir tobo görüntüsü var. Ortalamaları kaldırırsak omuz, baş ve omuz şeklinde. Bilanço da güzel geldi ama tabii şu an için yine kritik bölgelerde tekrar şu 60'lı bölge, 58'li bölgelere düşer mi onu bilemiyoruz. Ya da düşerse buradan tekrar yukarı yönlü hareket başlayabilir. Bakalım ARES'de durum bu. Yani şu bölgeye alarm kurabilirsiniz arkadaşlar. 60 TL seviyesine alarm kurulabilir. Gelelim Turex'e. Turex'te de bilanço iyi gelmişti ama iyi geldikten sonra yine maalesef düşmeye başladı. Şuradaki hareket kötü oldu Turex'te. Özellikle şu bölge aslında iyiydi. Şu bölgelerden tekrar dönüş olabilirdi ama 8.09'un altında kapanış yaptı. Tekrardan şu 7.60'lı seviyelere gelme ihtimali var dostlar. Gelirse de ikili dip olup buradan belki yukarı yönlü hareket başlayabilir. İzlemeye devam ediyoruz. Ama hala düşen bir grafik var maalesef Turex'te. Yatırımcısına Allah yardımcısı olsun. Yani 50'li seviyelerden 8'li seviyelere şuralardan %85'lik bir düşüş. Şimdi A1 Capital'e gelelim. A1 Capital de yine aynı şekilde bilanço güzel geldikten sonra düşüş başladı. A1 Capital'de de şu bölgeler belki ikinci dip olabilir dostlar. Şurası A1 Capital için şöyle hani destek bölgesi 11.
Yani 11.80'li seviyeler yine destek bölgesi olabilir. Buralardan yine işleme girecek olursanız yani 11.80'ı baz alabilirsiniz. %2, %3'lük bir stopla girilebilir değerli dostlar. Şimdi Borusan'da da yine aynı şekilde güzel bilançodan sonra düşüş eğilimi görmüş. Borusan'da da şu bölgeler iyiydi ama yine altında bir kapanış yaptı maalesef. Yani 480'in altında kapanış yaptı. Şu 400'lü seviyelerden bayağı bir kalkmıştı ama Borusan'da da şu an hala görünüm çok olumlu diyemeyeceğim. Tek olumlu görünüm 20, 50 ve 200 günlük ortalamanın üstünde. Şu 20 günlük ortalama tutabilir. Onun üstünde kapanış yaparsa yükselme ihtimali fazla arkadaşlar. Amerika borsasında Nike vardı. Haftalık grafikte Nike güzel duruyor. Şöyle ortalamalardan ziyade şu şekilde 166-177 dolardan hala düşüş trendi devam ediyor. Şu bölgeler artık buralardan yukarı yönlü hareket beklenebilir değerli arkadaşlar. Burada kırarsa zaten yine 112-113'lü bölgeleri görebilir Nike'da. Kripto tarafında yine sağlam düşüşler olmuştu. Kriptoda şurası artık Near için şu bölgeler güçlü destek bölgeleri. Bayağı bir buradan buradan buralardan sekmiş. Tekrardan 8 dolarları görebilir ama Near'da da şu an maalesef kripto piyasasında işler iyi gitmiyor. Arbitrum'a bakacak olursak Arbitrum'da da aynı şekilde çok sağlam düşüş 2.45'lerden 2.43'lerden 0.20 sentlere sağlam bir düşüş olmuş. Arbitrum'da da durum maalesef vahim. Yani şöyle bakacak olursak şu trendin üstüne atması lazım, alçalan trendin üstünde kapanış yapıp hatta şu bölgeyi bekleyebilirsiniz. 25 sentin üstünde şu bölgelerde kapanış yaparsa evet, buralardan belki işleme alınabilir ama şurada işleme almak çok sıkıntılı bölge arkadaşlar. Daha da aşağı düşebilir. Düşüş derinleşebilir değerli dostlar. Onun için dikkatli olmak. Yani buranın sonu yok. Nereye düşeceğini kimse bilemez arkadaşlar. Ama şurada bir Yani 25'in üstüne atıp buralarda eğer işlem açarsanız en azından yani yüzde yine 3-4 şu altında kapanış yaparsa tekrardan stop olabilirsiniz arkadaşlar. Ethereum'a bakacak olursak Ethereum'da 2000 şu 638'e iğne attıktan sonra buralardan belki dönüş başlayabilir arkadaşlar. Ethereum'da ama daha da güçlü destek istiyorsanız uzun vadede 1400 dolarlar bence Ethereum için iyi fiyatlar. Bakalım önümüzdeki haftalarda daha da netleşir. Zaten tepelerde de 4800'ler, 4900'ler burada mevcut. Ama buralardan da giriş bence sakıncalı arkadaşlar. Yani daha aşağıda düşme ihtimali var. Buradan biraz dönüşü beklemek lazım. Hala dönüş için olumlu emareler yok. BTC'ye bakacak olursak BTC'de de genelde şuraları bekliyorlardı. 75 bin dolarları bekliyorlardı alım için. Şu an için o bölgelere gelmedi ama 80 bin dolardan bir iğne attı. Tekrardan 80 bin dolardan buradan geri dönüş olabilir mi? İzleyeceğiz. Şu an için şu trend aslında bizim için önemli. Şu bölgelerden iğne attı. Buradan tekrar yukarı yönlü hareket başlayabilir BTC'de ama hala kesin bir durum yok. Tepeler zaten 124 bin dolar civarı. Bakalım BTC'de de bekleyeceğiz. Şu an için maalesef piyasalar çok olumlu değil. BTC bugün güzel bir yükseliş yaptı aslında. Yani şu an için şu düşüş bitecek mi bakacağız, göreceğiz arkadaşlar. Genel olarak birkaç hissenin analizini yaptım değerli dostlar. Bakalım önümüzdeki haftalarda inşallah Borsa İstanbul'da, kriptoda ve Amerika borsalarında yüzümüz güler diye düşünüyorum. Hepiniz hoşça kalın.